He's gonna take you back to the past to play the shitty games that suck ass. He'd rather have a buffalo take a diarrhea dump in his ear. He'd rather eat the rotten asshole of a roadkill skunk and down it with beer. He's the angriest gamer you've ever heard. He's the angry Nintendo nerd. He's the angry Atari Sega nerd. He's the angry video game nerd.
Vay canına. Bu ne kadar mükemmel olabilir acaba? Bugs Bunny Birthday Blowout mı? Kesinlikle üfleme yapılıyordu ama götüne doğru yapılıyordu. Genel olarak etrafta koşturup duran Bugs Bunny'siniz ve yapabilecek hiçbir şey yok. Aslında en sinir bozucu platform oyunlarından birisi. Yürüdüğün zaman ekran bu tuhaf efekti yaratıyor. İnsanı bu gerçekten sinir ediyor. En kötüsü de bunu ekranda deprem olurken yapması. Siktirin git oradan bu canice. Senaryo ise Bugs Bunny'nin 50. doğum gününü kutlaması ve kendi partisine doğru bir yola çıkmasıyla başlar. Ama nedense herkes onun yolunu kesmeye çalışıyor. Ve yolunuzu herkesi çekiçle dövüyorsunuz. En sinir bozucu şey ne biliyor musunuz? Her seferinde hasar aldığınızda etrafta bu saçma salak yıldızlar dönüyor. Tek yaptığınız şey A noktasından B noktasına ulaşmak. Her bölüm bitirdiğinizde boss'la karşılaşırsınız. Bakın bu Daffy Duck. Dövüşmeye çalışıyorsunuz zannedersiniz ama bu çalışmaz. Havucu almanız lazım. Evet, bu oyun beyinsizler için. Aman Allah'ım, bu Bugs Bunny. Buna inanamıyorum, bir de kendi evimde. Bugs Bunny. <laughs> Bugs lanet olası Bunny. Her bölümden sonra başka bir mini oyunla karşılaşıyorsunuz. Kazanırsanız can kazanabiliyorsunuz. Bu numara şeyin nasıl olacağım hiçbir fikrim yok. Gram sikimde değil. Bitene kadar düğmelere basıyorum.
Ve işte Tweety. Bu küçük orospu çocuğundan nefret ediyorum. Sadece onu pataklamanız lazım. Tüm düşmanların Looney Tunes karakteri olmasını tahmin etmek zor değil. Vahşi Sırtlan, Falcon, Leghorn ve daha bir sürü lanet olası düşman. Ama ana düşmanlar gerçekten de tuhaf. Yürüyen üstünde S yazan kutular, çekiç kafalı adamlar, düşman fırlatan çöp tehlikeleri ve bu şeyler bilmiyorum, sanırım uçan ölü kediler. Bu saatler en kötüsü. Her yerdeler. Kendinize zarar vermeden onları öldüremiyorsunuz ve en kötüsü de 3 saniye boyunca patlıyorlar. Sürekli geride kalmanız lazım. Ve patladıkları zaman başka bir tane hemen yanınıza doğru geliyor. Demek ki hep onları görmezden gelip gitmeye devam edeceğim. 10.000 defa yapmam gereken şey ise ölmek. Ama ölemiyorum. Çünkü bu lanet olası oyun çok kolay. Sadece bölümler arası koşturuyorum. Sadece bölümler arasında gidip rastgele şeylerden hasar alıyorum. Canlarımın bitmesi veya oyunun bitmesi hiçbir umurumda bile değil. Hangisi daha önce gelirse o beni memnun eder. Tek bildiğim bu oyunun sürmesi, sürmesi ve sürmesi. Burada sen benim işimden geçiyor. Olabildiğince beni vurmaya çalışıyor. Ama hala bu leveli geçmek çok kolay. Onu öldürüyorum ve bölümü bitiriyorum. Hadi ama bu siktiğimin bölümü gram umurumda değil. Bu oyun yarrak gibi. Bu oyunu oynamaktansa taşşaklarımı bir timsahın ağzına koyar ve unicorn'un göt deliğine kafamı sokarım. İşte yine Tweety. Hadi git buradan. Ya hadi hadi. Seni civciv orospusu. Burada da siktiğimin Elmo Fudd'ı var işte. <laughs> Hadi ama orospu evladı. Bana yaptığı şeye baksanıza bir ya. Git artık. Çoğu zaman gitmeniz gereken yer için blok kırmanız lazım. Anasını siktiğimin oyunun bana yaptığı şeye bakar mısınız ya? Ve sen de tavşan kılıklı bok çuvalı değil misin? Aa bakın bu siktiğimin şeyinden nefret ediyorum. Platformlar üzerine zıpladığın zaman yok oluyor. Aa, hadi tekrar deneyelim. Zıpla zıpla hadi aa, hadi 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 hadi. Be hadi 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 diğerine hadi. Aa, amın oldu seni ya. Yere düşeceğiniz zaman ölecek misiniz yoksa düşecek misiniz hiç belli değil. Aa orospu evladı seni. Bu yıldızlardan nefret ediyorum. Onlardan acayip nefret ediyorum. Hasar alamadan başkalarını yok edemiyorsunuz. Ve üzerine bastığınız her şey yok oluyor. Bu mekanikler orospu evladının önde gideni.
Biliyor musunuz, bu oyun ekstra canlar konusunda oldukça cömert. Beni oyunda tutmaya çalışıyor çünkü bu tavşanın anasını sikeceğim. Aa, kapa çeneni. Şunu söylemek lazım, en azından oyun oynanabilir durumda. Ama herhangi bir cazibesi yok. Doğum günü temalı bir oyun yapmak elde edilebilecek en kötü fikirlerden birisi. Bugs Bunny işin bile. Bugs Bunny en iyi çizgi film karakterlerinden birisi. Ama NES'e sıçrayışı elde edilebilecek en skip Sonic oyunlardan birini getirdi. İşte buradayız. Final adamı. Ve bu adam Tazmanya canavarı. Tek yapmanız gereken futbol toplarını ona doğru fırlatmak. Bitirdim. Ve şimdi siktir olup git buradan. Bugs Bunny sonunda partisine yetişebildi. Arkadaşları tarafından ise alkışlarla karşılandı. Bugs'ı asıl şaşırtan şey ise daha önce dövüştüğü arkadaşlarıyla karşılaşması. Daha önce ona çeşitli şakalar yapan arkadaşları. Sana komik şakalar nasıl olur göstereceğim. Ha ne olduğunu göstereceğim Bugs Bunny görünümlü bok torbası. Bugs Bunny'nin doğum günü partisi mi? Bugs Bunny'nin doğum günü dayağına ne dersin? Biraz daha ister misin? Seni orospu çocuğu. Bok mu istiyorsun? Bomba geliyor. Tavşan orospusu. Oh adamım. Merak etmeyin dostlar, gerçek değil. Sikeyim seni Bugs Bunny. Ebeni avradını sikeyim senin Bugs. İşte burada. Böyle eben sikilir işte.